iki bin on altı yılında Miss Turkey Güzeli seçilen sunucu ve model Buse İskenderoğlu, magazin programının sunuculuğunu bıraktıktan sonra soluğu tatilde aldı. Ünlü ismin bronzlaşma mevsimi notuyla paylaştığı bikini fotoğraflarına binlerce beğeni geldi. Show T V'de yayınlanan magazin programları cumartesi ve pazar sürprizinde sürpriz bir değişiklik yaşanmıştı. Programın sunucusu Buse İskenderoğlu, önceki gün son yayınını gerçekleştirerek, kariyerine yurt dışında yeni bir yön vermek için yaklaşık dört yıldır sunduğu programa veda etmişti. Beğeni yağdı. İskenderoğlu, programa veda ettikten sonra soluğu tatilde aldı. Tatilden bikinili fotoğraflarını paylaşan Buse İskenderoğlu'nun pozları gündem oldu. Kahverengi bikinisi ay hasır şapkasıyla verdiği pozları, bronzlaşma mevsimi notuyla paylaşan İskenderoğlu'nun tatil kareleri binlerce beğeni aldı. Çölde Safari, iki bin on altı yılında düzenlenen Miss Turkey yarışmasında birinci seçilen Buse İskenderoğlu, geçtiğimiz Aralık ayında da arkadaşı Melissa Gizem'le birlikte tatile çıkmıştı. İkili rotalarını Katar'ın başkenti Doha'ya çevirmişti. Akşamları şehrin lüks restoranlarını gezen İskenderoğlu ile Gizem, çölde safariye de çıkmış. Çölde develerle yolculuk yapan iki arkadaşın neşesi bir hayli yerindeydi. Tescilli güzel, bu anları Instagram hesabından takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmemişti.